Nedim. Ünlü şair Nedim. O dönemin en ünlü ressamı kim? Nedim'i karşılayan 3. Ahmet döneminin Levni. Kimmiş?
Levni.
Evet Levni. Batılı anlamda resim yapan ilk kişilerden. Sen de çalıştın bakayım.
Ben alüminyum folyo.
Çok güzel görünüyor. Aferin.
Sağ olun.
Tavus kuşu ha? <laughs> Evet. Minyatür.
Evet.
Bayağı ince işçilik. Aferin Esra. Bunlar ekmek mi götürüyor?
Hocam bu Osmanlı'da yemek kültürünü anlatıyor.
Hmm.
Çok.